Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte Aetherion Survival sunucusunun tanıtımıyla karşınızdayım. Aşağıdan kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında Aetherion bilgileri olacak. Sunucu daha açılmadı. Yarın şu an yani ben videoyu 19 Haziran'da çekiyorum. 20 Haziran'da akşam 8'de açılmış olacak. Ondan dolayı ben şu an erken çekiyorum. Yani şu an sunucu kimse yok. Ben ve kurucular ve yetkililer falan mevcut. Sunucu arkadaşlar Survival sunucu ve bayağı beklenen bir sunucu. Bize sağ olsun yetkililer bunları verdiler. Burada doğuyorsunuz arkadaşlar. Lobisi de var. Lobisindeki o dünya böyle mesela Survival'daki o NPC mesela oluyor. NPC'ye tıklıyorsun. Giriyorsun, orada bir dünya var. Çok güzel yapmışlar. Hem de gösterebiliyor muyuz? Bir gösterelim onu. Şöyle bakın arkadaşlar. Harbi bakın güzel yapmışlar böyle bir. Dünya gibi gözüküyordu bende o ya. Niye öyle oldu ki? Dünya gibiydi bende arkadaşlar. Evet, burada kaptanımız var. Kaptanımızdan ana dünyaya, cehennem dünyaya ve end biletine gidebiliyoruz. End bileti de 500'müş. Bu arada burada da meslekler mevcut. Madenci mesleği, oduncu mesleği, avcı mesleği gibi. Yetenekler burada var. Seviye sistemleri burada yazıyor. Seviye 1 beceri kasası. Bunları verdi bize. Seviye 2'ye daha gelmedik. Burada da görevler mevcut. Kazıcı, tarım falan genel görevler. Buradaki görevleri yaparak ödül kazanıyorsunuz. Dıvrı Ulu Cami hangi şehirde bulunur falan, bunları yazarak 500 para kazanabiliyorsunuz. Spawner kasası var. Bunu bir açalım. Ne oluyor bak, evet. Bayağı efektli bir şeyler var. İnek spawner geldi bize. Evet, inek spawner'ımız geldi. Bunları açabiliyoruz. Risk kasası. Böyle bunları böyle açabiliyoruz. Bayağı iyi yani böyle şeyi güzel. Kasanın açılışı bayağı güzel. Demir golem geldi. Oo, fena. Bunları böyle açıyorsunuz. Günlük kasa, sıradan kasa, görev kasası, büyük kasası, boss kasası ve efsane kasası gibi şeyler var. Bir boss kasasını açabiliyor muyuz? Ama şu an çok şey eklemişler bu arada. Yani böyle efekt mefekt çok güzel olmuş ama arkadaşlar çok uzun bence. Ama güzel yani böyle şey olması. Herkesin hoşuna gider. Benim de hoşuma gitti ama böyle çok uzun yani. Mesela direkt vermiyor mesela bak. Geldi bana. Bak bir şey diyor, gelmiyor. Sonra geliyor. Sivas diyor mesela. Ha, Sivas'taymış olacağım. Parkur bölgesi var. Çok güzel abi. Parkur bölgesini herkes istiyor. Böyle bak tak tak tak. Sonuçta parkur olacak abi. 1-0 önden başlar benim gözümde. Sizin gözünüzde bilmem. Burada da takas kısmı var. Görüyorsunuz gözcünün boynunu vererek büyü sayfası falan, gözcünün sayfası, anahtar parçası falan bunları alabiliyorsunuz. Bunları sunucuya geldikçe kendiniz araştıracaksınız. Alet kategorisindeki gizemli kitaplar falan var. Gizemli büyüler müyüler. Böyle şeyler mevcut. Burada da arkadaşlar sıralama var. Böyle sıralamalar var. Bu şekilde.
Burada da warplar var, başlangıç. Parkura gittik. Arenaya gidelim. Arenamızı bir görelim. Önemli şeyler bunlar. Evet, arenada bu şekilde içeriye ışınlamak için tıklayın diyor. Böyle tıklayıp ışınlanıyorsunuz. Metin bölgesi var. Metin bölgesine de bir gidelim. Bir bakalım. Metin Efendisi burada Metin işte metin taşlarının özelliklerini anlatıyor. Ruh metini, kıskançlık metni, karanlık metni, siyah metin, hırs metni, savaş metni, dövüş metni, üzüntü metni, şeytan metni ve dayanık metni gibi güzel sistem var. Pinata bölgesi var. Kasa yağmuru. Pinata bölgesine gidelim. Büyük ihtimal spawn'ı götürecek bize. Bakalım. Spawn yani aynen. Pinata bölgesi burası. Spawn'da kasa yağmuru. Sunucuda bayağı etkinlik var. Rütbeler bayağı mevcut. VIP bilgiyle bir bakalım. Fiyatlar nedir? 100 TL çok uygun ya. Çok güzel. Fiyatların böyle olması arkadaşlar çok güzel. Cehennem Kralı, Ejderha bölgesi, Boss bölgesi var. Boss bölgesine de bir gidelim. Bir gidelim bakalım. Nasıl? Evet. Burada boss bölgesi var. Boss burada arkadaşlar doğuyor. Bunu da kesiyorsunuz falan. Size ödül mödül veriyordur illaki. Bir darbeyle geri savurabilir diyor. Oyuncuları güçlü bir darbeyle geri savurabilir. Yani boss'un bir özelliği var arkadaşlar. Sizi geri savurabiliyor. Şu an burada doğamıyor tabi. Falan yazarak. Sıralama bölgesi, büyücü bölgesine bir gidelim bakalım. Büyücü bölgesi var arkadaşlar. Büyücü bölgesinde de burada özel eşyaları satın alabiliyormuşuz. Burada gördüğünüz zırh, alet çiçeğidir. Slot arttırıcı, ayırıcı parşömen, olasılık karıştırıcı, zihirli toz. Bunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Seviye sistemini zaten burada gösterdik. Rütbe şey var mı? Rank. Burada zaten rütbeler uzmandır. Usta, ustat falan. Bayağı burada şeyler. Ben göremiyorum bunları ama en son. Bunları yapabiliyorsunuz. Hepinizi bu sunucuya bekliyorum. Açılacak 20 Haziran'da. Tabi bu video kaçta yayınlanır onu bilmiyorum. Ama 20 Haziran'da akşam 8'de sunucu aktif olacak. Hepinizi bu sunucuya bekliyorum. Aetherion açıklama kısmında bütün bilgileri bulunmakta. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.